Bir de düşün, düşmanla savaşırken düşün beni. Delirdim, delirdim iyice. İyice delirdim.
What is that thing? The axe isn't working!
Ha bu... Bir saniye, sana çıplak mı dalıyorduk? Aynen. Bazıları da böyle buz olanlar, bizim baltamız da buzdan ya galiba. Ondan şey yapmıyor. Etkilenmiyor bizim baltamızdan. Ay ay, ne yaptık bana?
I told you something was different about the forest.
And I told you not to speak.
O beyaz olanlara, işte buzul olanlara çıplak elle dalmamız gerekiyor. Dur lan. Bunlar basit. Bunlar kolay. Thor mu bu çekici eline geliyor? Thor familyasından ya bu da.
But why would a fire troll burn Mother's garden? And since when are Draugr so close to the house? And what was that frozen thing that attacked us?
I do not know. Now be silent. We are almost home.
<laughs> Harbiden ne çok soru sordu, yeter artık. Aga be. Anam nerede? Aha. Anam yok olmuş ki.
Inside, boy.
Boy. Vay be. Dertleniyorum bu müzikler çalınca. Neler çektim be Kratos. Sercan 14. ayın kutlu olsun. Hey boy, iyi oyunlar canım demiş. Eyvallah, hoş geldin. Rahim Ra 100 bitlik desteğin için çok teşekkür ettim. Ya kıyamış. Vay be. Hüzün. Abi gözyaşı pıt, kalbim çıt ya şu an.
It's not fair.
Eve de iki ışık koyar insan buraya da.
He doesn't know anything.
Gerçi şurası güzel ışık alıyor.
Why did I expect it to be any different now that
Ya çocuğum ne diyorsun Allah aşkına, ne diyorsun ya?
You lost control.
That thing was trying to kill us? It's not like you don't get angry in a fight.
<laughs>
Anger can be a weapon. If you control it, use it. You clearly cannot.
Abi Kratos'un rage modu da öfke modu da öf.
When you...
I haven't been sick in a long time. I'm better now.
Fine.
Bu çocuğun hastalığı öfkeyle alakalı bir şey galiba.
Come on then.
<laughs> Oldu bir tokat atsam
You want me to hit you?
I want you to try.
ölür çocuk ha. <laughs> Gerçi o trollünü öldüremediği çocuk bilmiyorum.
Ow!
Aha.
What are you...
Try again.
Oynama. Hop oynama.
Why are you doing that?
Too slow. Try again.
Cut it out!
Weak. Again. Again!
Stop it!
Again!
Aha. Lan yazık ya.
Your anger. You can get lost in it. The path ahead is difficult. And you, Atreus, are clearly not ready.
Daha IQ kaybı var. Ne oluyor lan?
What was that?
Quiet.
Deprem. Ne oluyor oğlum?
Come on out!
Ah geldi abi.
No use hiding anymore. I know who you are.
Tamam bak bu bölümden sonrasını oynamamıştık. Bu en son bu bölüm oyun yani
What's going on? Do you know him?
More importantly, I know what you are.
bu bizim son savaştığımız kişiydi.
Boy, beneath the floor.
Kaç oğlum kaç.
Now!
But you told me never to go down there.
<laughs> Kaç kurtar kendini. <laughs> Çocuğum kaç.
Who is that?
I do not know.
What's he talking about?
I do not know. Get in.
Çocuğum git gir içeri çocuğum. FBI gelse daha iyiydi abi şundan.
Just tell me what I want to know. No need for this to get bloody.
Aha çitlendik. Dövmeci herhalde abi.
I thought you'd be bigger.
Lan daha ne bir 3 tane çıkar senden.
You're definitely the one. Long way from home, aren't you?
What do you want?
Ne dursun lan değişik.
Oh, you already know the answer to that.
Whatever it is you seek, I do not have it. You should move on.
Git ötede oyna hadi. Yallah.
And here I thought your kind was supposed to be so enlightened, so much better than us, so much smarter. And yet you hide out here in the woods like a coward.
You do not want this fight.
Oh,
Deli deli.
I'm pretty sure I do.
Aha.
Leave my home.
You
Allah aşkına git.
are going to have to kill me for that to happen.
Oğlum bak git. Al işte. Kızdırdın oğlum adamı.
I warned you.
Finally.
O finally'nin cevabını hepimiz çok iyi biliyoruz değil mi? Hani
You would not listen.
o finally demek şu demek oluyor.
No, no, no.
Sıçtık. Chat sıçtık chat.
No, no, no.
Ne no ne?
Oh, fine. My turn.
Ananı. <laughs> Dağ gibi adamı yok etti. Yavaş. Amel defterimizi kapatmaya geldi abi çocuk.
How incredibly disappointing.
Amel defterimiz kapanacak birazdan.
Come on, then. Point!
Selamun aleyküm. Aa! Öldü bu. Öldü bu.
You form!
Hop anam. Aa! Yalnız çok iyi timing. Aha burada timing işe yaramadı. Şimdi yaradı. Anan.
Are you even trying?
Tamam tamam hallettik bunu, hallettik lan. Allah. Oğlum.
Come on already.
Şu timingleri tutturmak çok önemli ya. Tam vuracağı esnada kalkanı açmam gerekiyor. Bu da Razor, bu da Razor, bu da yakıyor. Peki ben buna direkt saldırsam ne oluyor? Allah! Olmuyor.
Is that it?
Ya burası en son bu kısmı oynamıştık. Yapacağı hareketleri bildiğim için birazcık daha kolay oldu bu ama. İlk denememizde bir bayağı sıkıntıydı bu.
Tell me what I want. Pain stops real simple.
Sallan artık. Aha. Oğlum. Tamam oğlum orada hala, sıkıntı yok.
Why are there two beds in?
Abi işin içine çocuk girdiği zaman çok deliriyor, çok deliriyor, çok deliriyor, çok deliriyor. Delirtmeyin lan bu adamı. Delirttiniz lan beni. Delirttiniz lan beni. Aha yerin dibine soktum adamı. Bir gram canı kaldı lan adamın. Aha.
Struck a nerve, did I?
Sanırım elimizin altındaki şeyle vurmamız gereken zamana geldik. Ha! Ananı avradım.
Who are you hiding? Slow and old. You should never have come to Midgard.
Ananı avradını.
So, care to try again?
Bir de böyle bir şey vardı değil mi? Doğru.
You talk too much.
Oğlum ben bunu kaç kere öldüreceğim ya? Ya cılkı geldi. Allah. <laughs>
You won't talk? Fine.
Aha sol alta bak, sol alta bak.
Maybe whoever it is you got stashed in that house will.
Ne doluyor gördün mü? Ne doluyor chat? Ne geliyor chat gördün mü chat? Aa! Öfkeni kontrol edebilirsen iyidir dedik ya işte. Bittin oğlum sen. Öfkeni kontrol etmen lazım işte. Aha, aha yavaş yavaş. Lan.
Who is it? Who are you afraid I'll find?
<laughs> Bolu tüneli açtım.
Let's find out.
Ananı. Bolu tüneli açtım az önce, gördün mü chat? Aa! Aa!
Pointless.
<laughs> Abi öfke modu çok iyi değil mi ya? Adamı görmüyorum. Aa! Tamam öldü zaten ya. İçinden geçti çocuğun. Yalnız iyi dojladım ha. Ananı.
Ah, still bore me. What are you hiding?
Öfke modu iyiydi ya. Kalsaydı o. Abi şu timingi iyi tutturuyoruz var ya. Aa, timing'e bak ananı. Lan. Bitti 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 bitti. Hoca bitir hoca. Hoca bitir. <laughs> Abi seviyorum da bir yandan. Dövüyorum da seviyorum da bir yandan. Ya hem seviyorum hem dövüyorum. Hoşuma da gidiyor yani böyle. Aha. Kayayla vuracağım şimdi. Oha. Kaldır at. Oh. Kanka bütün map'i Allah. Tam bütün map'i vursaydın kafasına diyecektim de vurdu zaten. Koca haritayı vurdu kafasına. Esselatu vesselam. Evimiz nerede lan bizim? Ölür ölür. Ölür.
Leaving so soon?
Ya. <laughs> Oğlum. <laughs> Oğlum bu ne?
Allah aşkına öl ya. Ne olur öl. Lütfen ölür müsünüz beyefendi ya?
When Odin sent me here, I just needed answers, but you had to act all proud.
Odin göndermiş. Hadi bakalım. Odin'in gönderdiği adamdan zaten ne beklersin ki? Ölmüyor. Ben bunu öldüremem.
Throw whatever you have at me, I'll keep coming.
Bir şey soracağım.
That old body will give out, but before I end this, I want you to know one thing.
Bu arada bütün dünyayı ikiye böldüm. Farkında mısın şu an? Dünya ikiye bölündü abi.
I can't feel any of this.
Nasıl hissetmiyorsun? Ne yapmam lazım hissetmen için ya? Aha. Ulti attım. Abi neyini hissedeceksin artık? Abi bence bunun istediği sorulara cevap verelim biz gitsin.
You've seen it with your own eyes. You can't hurt me. Nothing can.
Çıkıyoruz da bekliyor bizi yukarıda.
This fight is pointless. Your struggle is pointless.
Çıkmayalım o zaman.
You didn't have to be this way.
Ben geri gidiyorum. Moruk görüşürüz. Çok selam. Odin'e çok selam. Validenin elinden öpüyorum. Görüşürüz. Ya aşağısı yok ki. Aşağısı var ama direkt şey gidiyorum. Lavların arasına gidiyorum. Of. Bakma bakma bakma. Bakmazsan olmaz. Bakmazsan bir şey olmaz.
Pathetic.
<laughs> Ya. Kanka sal beni ya.
You can't win. I feel nothing. But you feel everything, yet you keep trying.
Aha.
I'm not my brother, and if you'd given me what I wanted, it wouldn't have ended this way.
Oğlum bu adam benim kardeşim mi lan?
But no.
Bir şey diyeceğim. Bu adam benim kardeşim olabilir mi?
Let's finish.
Bizim çünkü bayağı aynıyız biz bildiğin. Bir baltası eksik bu çocuğun.
You can't beat me!
Allah. Bir baltası eksik elinde ya. Aynı. Bizde de var aynı skill'ler.
Come on!
Allah.
I feel nothing!
Çok güzel dojladık mı? Aha vuramam. Ha!
Nothing!
Yavaş. Yerler yavaş.
Worthless!
Pitiful.
Ay.
I will end you!
Lan kamera. Bittin şimdi oğlum. Bittin oğlum şimdi. Bitmemiş.
Can't beat me!
Kanka ben bunu bir daha öldüreceğim de. Bak öldü. Ama ölmüyor ki. Aha. Allah balta gitti. Ayı boğan hareket bu. Ayı boğan hareketi. Aha. Hop. Kaçamazsın.
I'd hope that you, of everyone I'd face, would finally make me feel something, but you can't.
Lan daha ne hissetmeyeceksin? Daha ne istiyorsun benden ya? Daha ne yapayım ben sana? Ya bu adam boynu kırılmaz abi. Bunun kafasını koparman. Bak. Gelecek. Tekrar gelecek bu adam chat. Hissetti mi? Bence o kafayı koparmamız lazımdı gelmemesi için. Gelecek. Kesin gelecek abi. Bu çocuğun o öyle bir şey yok abi. Oğlum üstüne dünyayı map'e attım lan üstüne. Bütün haritayla vurdum adama ya. Kaya kaldırdım ya. Dünyayı vurdum kafasına. Ölmedi oğlum. Arsız harbiden. Kendime o heal'lama şeyini yapsam ne güzel olur ya.
Who was he? He knew me.
Kim bilmiyorum da.
Did he know my past? How did they find me after all this time?
<laughs> Oğlum dünyayı ikiye böldüm. <laughs>
Faye, what do I do?
Aha.
Our son is not ready to carry your ashes to the top of the mountain.
Lan adam geldi sandım yine. Dağın tepesine külleri taşıyacağız.
Ah,
Karımızın. Hanımın küllerini dağın tepesine taşıyacağız. Aha heal'ladım, heal'ladım, heal'ladım. Şu heal'lama skillini kendim kendime yapabiliyor muyum ya? Kratos ne zaman canı isterse o zaman yapıyor çünkü.
and neither am I. I do not know how to do this without you.
Bir gidiyoruz, çocuk yok. Bir de ben siz 5 lira, iyi yayınlar, kolay gelsin. Go ne zaman başladın? Umarım bir şey kaçırmamışımdır. Yok, daha yeni başladım.
But we cannot stay here.
Apokalip 4. ayın kutlu olsun. Hadi abi artık şu yolculuğumuza başlayalım.
Boy,
Aha.
There was so much.
Civciv gibi bekliyor ya.
I thought...
Bir şey yok lan, bir şey yok manyak. Sen babanı tanımıyor musun?
You're all right.
I am all right. Come.
Kratos oğlum senin baban. Manyak.
Gather your things. We are leaving.
Thought I wasn't ready.
You are not. We have no choice now. Prove me wrong.
Yes, sir.
Hadi oğlum. Kapıyı kapat. Dışarıda bıraksaydın. Evet. Ve maceramız başlıyor chat.
A mountain.
Şu dağa çıkacağız.
It's gonna be a long trip.